Eğer bir gün Atina'ya taşınmaya karar verirseniz, öncelikle bir durayım da öyle konuşayım ya. Hep yürü, yürürken konuşuyorum, niye bilmiyorum.
Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da?
Merhaba. Eğer bir gün Atina'ya taşınmaya karar verirseniz, burada yaşamaya, burada ev satın almaya veya kiralamaya, uzun vadeli burada yaşamayı planlıyorsanız büyük ihtimalle Atina'nın bu sahil bölgesi olan Paleo Faliro'da ev tutabilirsiniz ya da bu bölge aklınızı çelebilir. Neden diye soracak olursanız ise anlatayım mı videoda? Bu Paleo Faliro bölgesinin Türkiye'den gelen insanların ilgisini çekmesindeki sebep e, denize yakın olması. E, evet, hani Türkçe konuşabilecekleri daha çok insanlar bulun, bulunabiliyor burada. O da olabilir. E, yine Türk ürünleri, Türkiye'deki ürünler veya oradaki lezzetler, yemek de olabilir. Ama tabii biraz da böyle Atina merkezinden uzakta. Yani o trafik keşmekeşliğinden biraz daha sakin, böyle çok trafik gürültüsü bulunmuyor, daha güvenli. Yani güvenli derken şöyle, aynı zamanda işte çocuklarını sokaklarda çok rahat bir şekilde gezebilir. Çünkü çok fazla trafik olmadığı için sokaklarda rahatça gezebilirler. Yani benim gözlemleyebildiğim sebepler bunlar Faliro hakkında. Bu arada daha öncesinde size bahsettim mi videolarda bilmiyorum. Ama Yunanistan'da okulların isimleri bulunmuyor, biliyor musunuz? Mesela şu okulda da olduğu gibi Paleo Faliro'nun bir numaralı okulu. Okullarda isimler yok da numaralar var. Şimdi Atina'ya böyle baktığınızda Atina'nın da denize kıyısı bulunuyor, böyle bir İstanbul gibi. Ama Atina'da merkezde yaşıyorsanız, işiniz gücünüz merkezde ise gün içerisinde böyle denizden uzak kalabiliyorsunuz. Mesela denizi hiç görmediğiniz günler olabiliyor. Benim şahsen öyle oluyor. Hani İstanbul'da işte evin Avrupa yakasındadır ama Anadolu yakasında işin vardır. Denizi muhakkak görürsün ya da işte vapura bineceksen denizin içinden geçersin, denize dokunursun yani. Atina için böyle bunu söyleyemiyorum ne yazık ki. Ee, o yüzden de hani denize yakın olan yerler ve aynı zamanda merkeze çok uzak değilse bence oldukça albenisi var. Paleo Faliro da bunlardan bir tanesi diyeceğim ama tabii ki bunlar benim görüşlerim. Bakın burada kim var?
Birisiyle karşılaştım. Merhabalar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Selam, Hülya.
Hülya Hanım, ne yapıyorsunuz Atina'da?
Akademisyenim ben.
Hülya Hocam merhabalar.
Eee, eee, merhabalar <laughs> efendim.
<laughs>
Eee, akademisyenim. Eee, ortak bir proje yürütüyoruz burada.
Tamam, süper. Nerede kalıyorsunuz? Yaşıyorsunuz?
Eee, Faliro'da.
Tamam.
<chuckles>
Size üç tane sorum var. Ee, daha doğrusu bir tane sorum var. Üç sebep istiyorum. Neden Paleo Faliro?
Neden Paleo Faliro? Okay. Eee, aslında ben Pangrati'de yaşıyordum. Daha önce iş yerime çok yakın olduğu için çok seviyordum orayı ama sonra, eee, Yunanistan'da yaşıyorsan, eee, neye ihtiyacımız var? Deniz kenarı, <chuckles> güzel bir yere ihtiyacımız var diye düşünüp bu nedenle buraya geldim. Yani birinci sebep
Deniz.
E Ki, ımm, a, yaşanılası evler, eee, alanlar aslında.
Bir, deniz. İki.
Eee, merkezde, eee, çok sıkışık olduğu için genellikle evler de aynı şekilde çok sıkışık. Eee, burada evler ferah, caddeler ferah, eee, her şeye ulaşım daha rahat. Bence yaşanılası mekânlar, alanlar.
Okey, süper. Ve üçüncü sebep?
Üçüncü sebep, eee, konumu bence. Eee, buradan merkeze, Sintagma'ya, Plaka'ya ulaşımınız çok rahat, kolay olduğu kadar, eee, tramvayla, eee, Atina'nın güneyi, eee, Vouliagmeni, Vula taraflarına da ulaşım aynı zamanda çok kolay. Bu nedenle bence konum.
Tamam. Bir, denize yakınlık.
Deniz.
İki, yaşanılabilir alan ve evlerin ferahlığı. Üçüncüsü ise konum.
Konumu, evet.
Hülya Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>
Herkes buraya gelip buradan şu açıdan fotoğraf çekiyor. Buranın. O güzelmiş ya. Dur ben de göstereyim şimdi fotoğraf. Ya size biraz da Christmas havası yaşatmak istiyorum ama yani malum korona sebebi birçok yer kapalı. Ben de araştırdım neresi var böyle hani az biraz Christmas ışıklandırması yapacak ve geniş alan olmasını istedim. Çünkü çok kalabalık yani şu, şu geldiğim yer bile açık alan olmasına rağmen yani kalabalıklığa bakar mısınız? Yani <laughs> Yunanlar ne yapıyorsunuz ya? Bu kadar bu kadar sokağa atma isteği kendinizi. Evet, hava çok güzel, katılıyorum.
Stavros Niarchos'a olan aşkımı da biliyorsunuz zannedersem. Yani burayı çok beğeniyorum. Çok inanılmaz geniş bir alana yayılmış bir kompleks diyeyim. Çok güzel çalışma alanları var. Mesela şu karşıda gördüğünüz yer iki tane opera binasına sahip. İki tane opera binası içeriyor. Ve hemen buradaki şu diğer köşedeki ise Yunanistan'daki Milli Kütüphane'nin belli bir kısmı da buraya taşındı. Çünkü mevcut tarafı e, çok yeterli değildi artık. Ve şöylesine güzel bir gölet gibi bir şey var suni ama denizi, e, suyunu hemen şu köprünün öte tarafındaki denizden alıyor. Demem o ki Atina'ya bir gün gelirseniz böyle beraber falan da gezersek muhakkak size burayı göstermek isterim, yani görmenizi isterim Stavros Niarchos Kültür Merkezi'ni. Işıltılı bir şekilde veda etmek istedim size böyle arkamda güzel bir görüntüyle. Stavros Niarchos Kültür Merkezi ile ilgili detaylı bilgi edinmek isterseniz şuraya bıraktığım bir link var. Ee, o detaylı videoda izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar da kendinize iyi bakın, dikkat edin. Görüşürüz.